Evet arkadaşlar, herkese merhaba. God of War Ragnarok'a kaldığım yerden devam ediyorum. En son Heimdall'ı öldürmüştük. Artistlik yapıyor bacak kadar çocuk ya. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım bizi... Aha, yanıyor lan buraları. Heimdall söylemişti de inanmadık. Freya da buradaydı. Bu arada Twitch'te canlı yayınlarım var. Mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bir de videoyu beğenirseniz bir beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizden ricam. Şimdi... Ne oluyor lan? O ne lan?
Hey, a little help?
Ha, Atreus.
At least the rescue's going well.
Nereden gideceğiz? Buradan. Efendim Ömerciğim. Arkadaşlar bu arada yayın o kayıttayken kendi kendime konuşmuyorum. Bir yandan Twitch'te canlı yayındayım. Bilginiz olsun. Daha yeni gösteriyor ya. Bir dakika. Bir saniye. Senin ağzını tükürürüm lan.
Yeah, so guess what?
Oo, güzel.
We got hit by another ambush.
Ne oldu?
Freyr's hurt. We need to get him out of here.
I'll cover him, but we can't get through the door. We're trapped.
Biri şunu ok atabilir mi? Şöyle hepsini temizleyelim. Toplu katliam. Nerede var? Bekle, geliyorum oraya. Abla bir saniye. Şu taşı bir alabilir miyim? Heh.
It can't hold out here forever!
Yallah evine.
Got an idea.
Ya yine mi geldiniz ya? Oğlum biri bana bir şey attı ha. Kaşla göz arasında. Şunu bir yak abi. Hay senin. Aa da geliyorum. Aa da geldim. Vurun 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 vur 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 vur. Yak lan bunu.
Evlat köpekleri sal. Oğlum burada çarşı pazar karıştı lan. Nerede? Vurun lan şunu. Bir de artistik yapmıyor mu? Ayar oluyorum ya. Hayır, artistin kimi? Ne lan? Bu kim? Oo, bu hesapta yoktu dayı. Kimse bana bu dev yaratığın olduğunu söylemedi. Basit bir şeye benziyor ama. Vurun lan. Hadi bakayım. Şu kötü oldu. Vur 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 vur. Senin ağzına uçururum lan. Şöyle yapsak. Mecbur bunu atacaktım. Al bakayım bunu. Zamanı durdur. Zamanı durdurduk abi. Vur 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 vur. Ağzını burnunu kırdım. Adam ölürken bile vuruyor ya. Alırsınız onu ya, basit o. Tamam. Şimdi.
I will carry him.
You what?
Lan iyi misin?
No, I can make it.
Ya bu da hiç rahat durmuyor ya.
You cannot.
Ow, ow, ow!
Oo Mert'cim hoş geldin.
To me! Follow!
Ne oluyor lan?
We got company back here.
Oh, no. Okay, okay. We're almost there, right?
Bunlar ne? Aa, ben yönlendiriyormuşum.
Oh, seriously?
Oha. Oğlum çok iyi lan. Oha.
Nice job, by the way.
Oğlum çok heyecanlı. Dur.
Hi!
Nereden geliyor?
Just hold on.
Şuna bir tane. Of. Var mı başka? Çok iyi.
All right. We gotta be close, right?
Oğlum süper lan.
On your right!
Aha. Lan.
Keep going! We're almost at the river!
Oha.
I'm about to hurl.
Tamam Mimi biraz kaldı. Dur geldik.
Lan var ya, bizi ne korkuttun Fili ya.
Where's the boat?
Throw it in the river.
Hurry now. That won't hold them for long.
Saat kaçta bu arada Mert?
Whoa.
Cumartesi günü olsun da.
Of course.
Bu ne lan?
Freyr's boat. They will regroup. We should go.
Oha, tekneye bak. Öyle tekne mi olur lan? Bütün herkes yanımızda. Çok iyi. Bin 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 bin. Hadi gidiyoruz. Lan bayağı da yaralandı ya. Aa, evet. Ömer burada doğru bir soru sordu. Hadi bakayım. Bu ne oğlum? Nereye gidiyoruz biz? Akıntı hızlandı. Bir şeyler oluyor.
Okay. This is bad.
Şelale değil mi?
Hang on!
Şelale mi? Evet. Ne oldu lan?
You should have seen your faces.
Ne oldu? Havada gidiyoruz değil mi?
Relax.
Kesin havada gidiyoruz.
It's flying! We're flying!
Vay arkadaş, ne tekneymiş ya.
I knew it would do that.
Tabi tabi, kesin biliyordun ha.
We have guests!
O ne lan, ne oluyor? Oha.
Oh, there's another one!
Knew this was going too smoothly. Little help?
They're too fast! Look out!
Lan oğlum.
Behind you!
Ne oluyor?
Doyur fe, doya frendur, doyur sjálfur í salma.
Ne yapıyorsun lan Birgir?
Vedeinat aldrei doyur.
Bir şeyler diyor ama küfür ediyor herhalde.
Dómur um dáðan.
Ne yapıyor lan? Neyi yapma? Aa! Lan öldü lan. Of. Kendini feda etti. Lan kendini feda etti lan adam. Helal lan. Vay be. Ulan be üzüldüm lan. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Harbi helal olsun ama.
Damn it, Birger.
Ah, come on. You really think that's the end of Birger?
You think he survived that?
Ölmemiş olabilir mi?
He's down there picking the dirt out of his nails with the beast's feathers. He'll see.
Vallahi mı lan?
He has to be.
We're almost there, Ingvi. Just hold on a bit longer.
I don't suppose I have much of a choice at the moment.
Oğlum adam kendini feda etti diyorum ya. Bu ne?
Lunda! Lunda, we need cloth and boiling water.
Lunda mı?
Red root and...
And lamb's cress, I know, you think I never staunched a bleeder before. Oh, now don't you go worrying, boss. I didn't go through any of your stuff while you was off being tortured.
Ah! Damn it, Lunda! Easy.
The heck you sassing me for?
Küfür etme lan.
I ain't the one who stuck you like a damn pig. No offense.
Freya, mind giving her a hand? Or just taking over entirely?
Hold still. She'll just get you stable so I can take you to Sindri's house. The rest of my herbs are there.
We'll protect the realm in your absence. The four of us.
Vanaheim's in good hands.
Dördümüz. Elfler. Bu. Nasıl dört kişi oluyoruz?
Party at Sindri's house, huh? Whoever that is.
Your boat.
Nope. Your boat. Go on, take it.
Vallahi mı?
Sail the skies. Sun yourself on its bow. You look like you could use it. Make a Vanir god proud.
Allah'ın delisi ya. Deli lan bu da.
He gave you his boat? Nice.
İnşallah bir gün Mert'cim.
He left me no choice.
Valla öldü ya Heimdall.
It was necessary, not because it was written.
Seni öldürecekti oğlum, ne yapalım yani. Az kaldı galiba. Kancım. 1, 2, 3 kişi var burada.
Prophecy holds that Gjallarhorn is the herald of Ragnarok. Whatever it does.
I read about it in Odin's library. Supposedly it...
Hold Atreus. We will discuss in private.
Burada yan görev var. Yan görevle uğraşamam şu anda.
Yeah?
Tamam, şu an bir şeye ihtiyacımız yok diye düşünüyorum.
Take care now.
Tamam, sana da Brock'cum görüşürüz. Kendine iyi bak. Burada ne var? Şimdi ne yapacağız?
I'm sorry, love.
Ne oluyor lan? Oğlum domuz avlamaz lan.
What does that mean? Helka smells something. Could be important. Maybe we should follow her.
Abi takip edelim. Her şeyi takip edelim. Yemin ediyorum. Başımıza ne geliyorsa zaten bu meraktan geliyor.
Tracks.
Helka's.
O ne lan?
Where are you leading us, girl?
Bu ne? Nereye gitti lan bu? Yol bu tarafı gösteriyor. Tamam gidelim.
So, what do you want to do now? We don't have to go straight home, do we?
Vallahi hemen eve gitsek iyi olur ya. Vallahi çok yorgunum. Azıcık yatayım ya.
Ah, we can always try finding Helka some other time.
Ama burada da bayağı yan görev varmış ya. Yan görevler bayağı arttı bu arada. Biz ana görevimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi nereye gideceğiz? Brock'un evine mi gideceğiz? Bu ne? Sindri'nin evi yani. Brock'la Sindri'nin evi işte, fark etmiyor. Hadi bakayım. Freya da buradaydı galiba. Gir abi içeriye.
I wanted to tell you. I read something in Odin's library about what Gjallarhorn is supposed to do. Blown by it sounds through all the realms and harmonizes the space between them.
Oo, bak bu güzelmiş ha.
Blow it somewhere like Tyr's temple, and it would be like opening up all the realm travel towers at once.
It's quite a vulnerability. Wonder why he didn't just destroy it.
Some artifacts defy destruction.
Well, we should make Freya aware of this.
Bence de. Söyleriz bir ara ya. Bir ara söyleriz unutmazsak. Lan Sincap nerede?
Ne yapıyorsun lan?
Oh, good, you're here. Not a moment too soon.
Niye? Kanka vallahi senin göreve hiç bakamam şimdi. Acil önemli işlerimiz var. Ragnarok'u başlatacağız.
Your herbs. You are the best.
Böyle bir şey var mı?
You have always been the best.
Sana bir şey yok.
Hey, tell her she's the best. Oh, you're back. The heroes of the hour.
Enough.
Bence de yeter yani. Burada gırgır şamataya gelmedik. Aha.
Look at that. <laughs> You really did it. How? In all the nine realms, did you manage to kill Heimdall?
Çok basitti. Hem de iki kere öldürdüm.
I knew our spear would do the trick. Well, <laughs> happy Ragnarok, everybody. <laughs> Let's drink.
Nasıl ıslatacağız?
Is it true? Heimdall's dead.
Evet.
I can't believe it. There's no stopping it now. Odin swore peace only so long as you spilled no more Aesir blood.
I refuse that deal.
Yet he honored it. But now...
But what? You and I know better than anyone that Odin's promises never last. We have the advantage now. It's time to bring him down.
Brok ne yapıyorsun oğlum ya?
No.
None of you understand what's coming. Odin's vengeance will be his only concern.
Not his only concern. The mask. Whatever knowledge it unlocks, that's what Odin wants more than anything.
Evet, bence de maske.
If I go back to Asgard, I can
Bence de.
Go back.
use...
Go back.
Look. I can finish what I started there.
Tam bu zamanda mı Atreus?
Awaken the mask, get answers. Maybe that's our way out of this. But I gotta go soon. Before they figure out what's happened.
Atreus, you are home.
Kafayı yedi bu çocuk.
Do not ask me to put you at risk again.
He's at risk where he stands, Kratos. We all are.
Anything we do or don't do is dangerous right now.
Ya bir şey olmaz, korkmayın ya.
But Odin needs me. He trusts me. I'll be safe there.
Lan Heimdall'ı öldürdü baban, hala diyor ki orada güvendeyim diyor ya. Nasıl güvendesin abi?
From a tactical perspective, am I wrong?
I don't much like it, but it is our best play. Dividing Odin's focus would buy us time.
Hadi bakalım.
And give us a pair of eyes in the enemy's inner sanctum.
But if there is truly a source of infinite knowledge, you can't let Odin have it.
Aye.
Bence de.
And once he has what he needs from you,
Direkt öldürür.
And I lose my leverage. I get it. I'll be smart.
Father, I can do this.
Güven lan Kratos bir kere. Bakayım ne yapacak. Bence başarabilir.
Remember our promise.
Ne sözü? Çok söz verdik anasını satayım. Hatırlamıyorum artık.
You too.
Hadi bakayım. <laughs> Manyaklar ya. Ruh hastaları ya.
I hope you know what you're doing.
I do too, Sin.
Well, I still want to hear how you did it. You mean how we did it? Ah, you heard me. And therein lies
Oo Oğuzcum hoş geldin kardeşim. Bu arada arkadaşlar, YouTube'dan izleyen arkadaşlar, eğer videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Twitch'te de canlı yayınlarımız var. Kendi kendime konuşmuyorum bu arada. Bu arada şu anda canlı yayında oyun oynuyorum. Bilginiz olsun.
Atreus, listen. I can't let you go back without this.
Ne o verdi?
A hammer?
Your key, please.
Oğuz ne var ne yok, nasıl gidiyor kardeşim? O ne?
You ever need a way out of a bad situation? Throw this down hard and say, Wergi. One use only.
Wergi.
Ha, geri dönmek için.
Thanks, Sindri. Hope I don't need it.
Me too.
Ben de iyiyim vallahi Oğuzcum, nasıl olayım? Bildiğin gibi. Yön vermedi. Oo, direkt girdik.
All right. Odin said Hugin would be waiting in the cabin.
Hadi inşallah Ömer.
Mimir, anything else I should know about Odin? Maybe a weakness or something? Like if I flip up his eye patch, he'll disintegrate. I lied. Wouldn't that be? Yeah, no. Sorry, Mimir. I can't do your accent. I'm on my own for this one.
Kapı nerede oğlum ya? Hah, çıktı. Çok şükür ya. Kapı hiç çıkmayacak zannettim bir yere.
Here we go.
Ha, evden seni getirir demişti, hatırladım. Tamam. Eve gelmen yeterli demişti. Olur Ömer. Sıkıntı yok kardeşim. Sen yeter ki güzel yerlere gel. Ne oluyor lan? Oha.
Ben?
Ben? Köpek burada mı?
Huh? You made it back!
Ay canım canım.
<laughs> Hey.
Ay ay ay. Aslan parçası. Sen de gelsene Asgard'a.
Is this your wolf?
Ah! Stop doing that!
<laughs> Oh, were you having a moment? It sort of looked like you were having a moment. I can go.
No. Sorry. This is Fenrir.
It's okay, Fen. She's,
Oo, herkese bu da sevdiriyor kendini ya.
So I was right about your knife.
Huh?
I'm glad you found a place for his soul.
Me too. Hey, how'd you find me here?
Ona.
Loki? This is my marble.
Hadi canım.
And where are you heading off to?
Asgard'da. Sen de gel.
Back to Asgard. Hey, I'm actually using him.
Uh-huh.
O da inanmıyor.
Angrboda, look. Once I see this through, I'm gonna know everything. How to save my father, how to stop Ragnarok, and maybe, hopefully, how to bring our people back.
Çok zor be yavrum.
Loki, those are all very noble intentions. But he's Odin.
Olsun.
You have faith in me, right?
Of course I do. I just hope the story you're writing for yourself is the one that you truly want.
Would you take care of Fen while I'm away?
Çok küçük bir şey bir de bak diyor ya.
I'll take good care.
Bir kolunu uzat falan yesin azıcık.
Won't I, boy?
Nasıl besleyeceğiz lan bu kocaman şeyi? Ama geri gelmesine sevindim lan. İlk bölümde ölmüştü ya. Çok üzülmüştüm.
Be careful, Loki.
Tabii ki. Ama bilmiyorum yani. Thor'un da bir kızı var. Yani o da bana yürüyor ama. İşte ikiniz arasında gidip geliyorum. Bakalım. Şimdi ne yapacağız? Yatacağız, kalkacağız.
Okay.
Hop oradayız. Oha, direkt geldik. Kargalarla diyarlar arası gezmek de çok muhteşem bir şey ya.
I just gotta help Odin complete the mask, but also make sure he doesn't get any answers from it. Easy, right?
Lan dolapta bir şey var mı?
He's probably in his study.
Belki dedim 3-5 bir şey vardır da hiçbir şey yok.
Huh, nicely equipped. What needs work?
Bu da geliştirebilir, bu da geliştirebilir. Güzel eşyalarda ne var? Tamam. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar şöyle yapalım. Burası YouTube için bölüm sonu olsun. Buradan devam edeceğiz. Odin'in yanına gideceğiz. Asgard'da bakalım ne gibi maceralar bizi bekliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de Twitch'teki canlı yayınımı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.